Barış Manço'nun evleri. Kapısı burada. Barış Manço'nun Barış Manço abimizin evi burası. Barış Manço'nun bahçesi. Barış Manço abimiz. Allah mekan cennet eylesin. Işıklar içinde uyusun. Barış abimin evini gezelim biraz bakalım. Ve almış olduğu yüzlerce etekler Barış Manço'nun.
Gün çoktan döndü buralarda ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum.
Birlikte resim tabloları. Şöyle resim tabloları.
Duyuyorum, görüyorum. Bir gün gelecek dönence biliyorum.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız.
Bunlar da yüzükleri Barış Manço'nun kullanmış olduğu
Doğuyor.
yatak odası.
Kupkuru bir ağacın dalıyım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor.
Barış Manço'nun evindeyiz şu an. Üst katı geziyoruz. Anahtarlarla beraber. Barış abimizle.
Ne bir ses, ne bir nefes. Uzaklarda bir yerlerde.
Keşke hislerimi sana açıkça anlatabilseydim. Sana deli gibi aşık olduğumu söyleyebilseydim. Göz göze geldiğimiz, oysa bütün cesaretimi toplayıp sana gelmiştim. Senin için çarpan şu kalbi gör istemiştim. Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünya. Belki bir gün dönersin diye dualar ediyorum. Seni bir daha görsem yeter. İnan ki bu bir ömre bedel. Eşi Mahur Bey önce biraz nazar, sonra o da Kanuni'de.
Deli gönül sevdasını ben bilirim, ben bilirim.
Bir daha açık havada.
Deli gönül sevdasını ben bilirim, ben bilirim.
Evi satranç başladı. Cenk, eski bir
Yardan ayrı kalmasını ben bilirim, ben bilirim.
ve kaldırım.
Yardan ayrı kalmasını ben bilirim, ben bilirim.
Barış Manço'nun evi, bahçesi, domates biber şarkısı ve patlıcan, domates biber patlıcan.
Yumuk yumuk elleri var, kömür kömür gözleri var. Yumuk yumuk elleri var, kömür kömür gözleri var. Daha daha neleri var, ben bilirim, ben bilirim. Daha daha neleri var, ben bilirim, ben bilirim.
Barış Manço'nun bahçesi, Barış Manço'nun arabası, Barış Manço'nun evi.
Kışlalara erdi bahar, tezkereye birkaç gün var.
Barış Manço'nun evi. Burada
Kışlalara erdi bahar, tezkereye birkaç gün var.
Barış Manço'nun Barış Manço abimizin evi burası.
Barış'a da bir sorsalar, ben bilirim, ben bilirim.
Bu kullandığı arabası.
Barış'a da bir sorsalar, ben bilirim, ben bilirim.